Fethiyespor Düzcespor mücadelesine ev sahibi takım başladı. Ömer baktı ceza alanına, yaptı ortayı, kafa vuruşu, top dışarıda. Şahan. Şahan çok uzaklardan vurdu, top dışarıda. Şahan Akyüz. İşte Şahan böyle yokladı kaleyi, direğe çarpan top dışarı gitti. Tekrar top Fethiyespor'da, pas sağ tarafa Nurettin, Nurettin ve gol! Nurettin Çakır. Nurettin Çakır'ın kaydettiği golle Fethiyespor, Düzcespor karşısında öne geçiyor. 36. dakikada durum 1-0 oldu. Pas sağ tarafa Nurettin, Nurettin ve gol! Hakem işaretini verdi Özcan. Yaptı ortayı Özcan, arka tarafa kafa vuruşu, top dışarıda. Pozisyon yeniden görüntüde. İki oyuncu yükseldi orada. Rıdvan. Rıdvan yerde, oyun devam ediyor. Berkay bıraktı. Şimdi Sercan'dan uzun pas. Kaleci çıktı. Büyük hata. Kale boş, 1-1 oldu. Golü buluyor Düzcespor Ramazan'la. Şimdi Sercan'dan uzun pas. Kaleci çıktı. Büyük hata. Kale boş, 1-1 oldu. Ömer Mert Gündüz'den pas. Nurettin yerden gönderdi ceza alanına. Ahmet Dereli yerde kaldı sevgili seyirciler. Karşılaşmanın hakemi beyaz noktayı gösteriyor. Bir anda içeride mi dışarıda mı? Tartışmaları da var pozisyon içinde. Hakem işaretini verdi. Nurettin geliyor. Nurettin vuruyor ve gol! Gol geliyor, Fethiyespor yeniden öne geçiyor. Kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydediyor Nurettin Çakır 70. dakikada. Üst üste güzel hareketler. Berkay, Berkay vurdu ve gol! Berkay atıyor, 2-2 oluyor. Berkay Ekici. Berkay Ekici'nin golüyle 81. dakikada skora bir kez daha denge getiriyor Düzcespor. Top kaybı geldi Fethiyespor'dan. Ergün ceza alanına doğru gönderdi. Boşta kaldı top, vuruş geldi. Çizgi üstünde müdahale var. Berkay Ekici ile gole çok yaklaştı Düzcespor. Topun ağlarla buluşmasına engel oldu. Ve son düdük geliyor sevgili seyirciler. Hakem işaretini verdi. Ahmet geliyor. Ahmet Dereli ve gol.
Abdurrahman. Abdurrahman 1-1. Canberk Özdemir. Canberk Özdemir ve gol. Emre geliyor topun üstüne. Emre vuruyor, top ağlara gidiyor. 2-2'lik eşitlik var penaltılarda. Serdar geliyor topun üstüne. Serdar Ümit, top direkten dışarıda. Rıdvan geliyor. Rıdvan vuruyor, top direkten dönüyor. Muhammed Enes geliyor. Muhammed Enes vuruyor, top ağlarda. Kaan geliyor. Kaan vuruyor, ters köşe. Murat geldi topun üstüne. Murat vurdu, kaleci kurtardı. Ergün geliyor. Ergün vuruyor, Anıl kurtarıyor. Hakem işaretini verdi. Furkan. Furkan vuruyor, top ağlarda. Kaan Özkan topun başında. Kaan geliyor. Kaan vuruyor, Anıl kurtarıyor. Fethiyespor Ziraat Türkiye Kupası'nda 3. turda.